Merhaba arkadaşlar. Makedonya'nın başkenti Üsküp'ten herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Makedonya 1991 yılında Yugoslavya'nın dağılmasından sonra bağımsızlığını ilan etti ve Kuzey Makedonya ismini aldı. Başkentte Üsküp, tam Balkanların merkezi. Sizlere bugün Üsküp'te çok özel bir noktadan sesleniyorum. Arkadaşlar, arkamdaki yapı Fatih Sultan Mehmet Han'ın 1400'lü yıllarda yaptırmış olduğu 10 gözlü köprü, Vardar Nehri'nin üzerine inşa edilmiş 10 gözlü köprü ve sol tarafında Makedonların büyük komutanı Büyük İskender at üzerinde. Arkadaşlar, burası çok tarihi bir nokta. Üsküp çok tarihi bir şehir. Milattan önce 4000'li yıllara dayanan bir geçmişi var. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar, Vardar Nehri'nin bana göre sol tarafı Türk Mahallesi. Sağ tarafında da Makedon Meydanı ve Büyük İskender'in heykeli. Evet, sağ taraf daha böyle modern yapılar var. Yeni binalar yapılıyor. Sol tarafta ise Old Town bölge, Türk Mahallesi. Bu iki yakayı birbirine bağlayan köprü çok tarihi bir köprü. On gözlü köprü Fatih Sultan Mehmet Han'ın inşa ettiği söyleniyor. İnternette öyle okudum. Hatta Mimar Sinan'a inşa ettirdiği yazılıyor. Evet, Üsküp gerçekten çok tarihi bir şehir. Ama arkadaşlar, yani kötüyü de anlatmam lazım, söylemem lazım. Şu meydanda o kadar heykel var ki yani abartılı bir şekilde sayısı çok fazla. Yani bir şeyin fazlası da hoş olmuyor, göze batıyor. Bakar mısınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6 binanın üzerinde 10 tane yakın orada heykel var. Hemen karşımda heykel, diğer orada iki heykel, iki tane atlı var. Bir tane Büyük İskender'in atlı heykeli hemen karşımda var. Şu köprünün arkasındaki köprünün üzerinde o kadar heykel var ki böyle insanın gözünü yoruyor. Niçin böyle bir tasarrufa gitmiş belediye, anlamadım. Genel itibarla çok beğendiğim bir şehir. Çok hoşuma gitti. Tarihi şehirleri seviyorum. Nehir geçen şehirleri seviyorum. Evet, keşfetmeye de devam edeceğiz. Bir olumsuz tarafı daha söyleyeyim arkadaşlar. Yani belediye hiç mi çalışmıyor? O kadar kirli ki şehir. Ya bu güzelim şehre hakikaten yazık olmuş. Her taraf çöp içinde. Tabii belediyenin yani suçu kadar halk da suçlu yani. Bu kadar çöp atılır mı yerlere ya? Korkunç derecede kirli bir şehir buldum Üsküp'ü. Daha iyi bekliyordum ben Üsküp'ü. Aslında güzel bir şehir, çok güzel bir şehir.
Üsküp'te bir Balkan köftesi istedim porsiyonda. 2, 4, 6, 8, 9 tane, 10 tane getirdiler. Bir porsiyon istedim. Bakalım fiyat nasıl olacak. İlk defa Balkan köftesi deniyorum. Makedonya'nın başkenti Üsküp'te. Bizim Tekirdağ köftesini andırıyor. Fevkalade bir tadı var. Gerçekten beğendim ya. Arkadaşlar, Üsküp'ün yakıcı bir sıcağı var. Burada esnaf bedava soğuk su dağıtıyor. Gerçekten sabah hava çok iyiydi. Serindi ama öğlene doğru yakıcı bir sıcak oluyor. Burası Türk Mahallesi. Tarihi Türk Mahallesi. Makedonlar için önemli bir gün herhalde. Burada bir devlet adamının heykelinin önüne çelenk koyuyorlar. Arkadaşlar, hemen karşımda Üsküp Kalesi. Şimdi oraya da çıkacağım. Oradan manzara çok güzel olur. Bakar mısınız şimdi şu köprünün üzerinde en az 30 tane heykel var ya. Bunun gibi bir tane daha karşıda var. Yine aynı. En az 30 tane heykel var ya. Ne gereği var o kadar heykele ya. Göz yormaktan başka bir şey değil yani. Her taraf heykel ya. Şehir çok güzel bir şehir. Daha da güzelleştirilebilir. Daha temiz bir hale getirilebilir. Biraz bana kirli geldi şehir. Ama genel anlamda Üsküp'ü beğendim. Harika bir şehir ya. Vardar Nehri'nin kenarında yürümek doyumsuz. Böyle tekne şeklinde lokanta yapılmış. Normalde çok eleştiren, şikayet eden bir insan değilim ama gerçekten burada gözüme battı yani. Her yeri heykel ya. Heykellere bak. Her taraf heykel ya. Bu kadar heykel olur mu ya? Aman Allah'ım ya. Ah, ikinci köprünün üzerinde full heykel. Binanın üzeri full heykel. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olmaz ya. Arkadaşlar, Vardar Nehri'nin kenarında sabah yürüyüşü, akşam yürüyüşü muhteşem olur ya.
Tam bir bisikletçi şehri. Dümdüz. Doyumsuz bir şehir. Ama yine söylüyorum, kirli. Belediye çalışmıyor. İnsanlar da atmayı seviyor herhalde. Çöplerini atıyorlar yani. Arkadaşlar, hemen karşımda Tak. Bunun benzerini Bükreş'te de görmüştüm. Fransa'da da var. Berlin'de de var. Berlin'inki çok ünlü. Hemen bu takı geçince Makedon Meydanı'na geçiyorsun. Şehir oldukça güzel. Tek gözüme çarpan, dar alanda çok fazla heykel var. Yugoslavya döneminden kalma iki katlı otobüsler o kadar nostaljik ki en çok hoşuma giden bunlar oldu. Bakın bir tane daha geliyor. Gerçekten bayıldım bunlara ya. Çok güzeller ya. Arkadaşlar, Vardar Nehri'nin Makedon Meydanı tarafı çok modern yapılar ve AVM'lerin olduğu taraf. Ama ben Old Town bölgeyi daha bir hoşuma gitti. Daha böyle ilgimi çekti yani. Old Town bölgede, yani Türk mahallesinde 10 tane Balkan köftesi yedim arkadaşlar. 240 dinar bedava yani. Burada AVM'nin içinde bir Burger King bile bir tane etli olan 400 dinar ya. Arkadaşlar, et severseniz eğer mutlaka Türk mahallesinde Balkan köftesi yiyin gerçekten. Ben şimdi yine yiyeceğim gidip. Çok hoşuma gitti. Ve porsiyonda 10 tane var. Arkadaşlar, hemen karşımdaki dağın ismi hatırladığım kadarıyla Vodna Dağı'ydı. Yarın oraya çıkmayı planlıyorum. Oradan bir böyle Vardar Ovası'nı, Üsküp'ü bir izleyeceğim arkadaşlar. Teleferik de var aynı zamanda. Evet arkadaşlar, doğru hatırlıyorum. Vodno Dağı. Bakalım. Yarın planım Vodno Dağı'na çıkmak ve oradan Üsküp'ü izlemek.
Nar ağaçları. Çok güzel ya. Arkadaşlar, şimdilik döneceğim. Zaten yarın bu rotayı takip ederek zirveye ulaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar, Vardar Nehri'nin bana göre sağ tarafında modern binalar var, AVM'ler var. Birkaçını gezdim. Ama beni daha çok etkileyen sol taraf. Çünkü ben tarihi seviyorum. Şimdi Old Town bölgeye geçeceğim, sol tarafa. Önce kaleyi bir gezeceğim. Sonra yine Türk mahallesinde bir Balkan köftesi yerim. Çok sevdim ya. Kuzey Makedonya devletinin 2 milyon nüfusu var. Bu 2 milyon nüfusun 500 bini Üsküp'te yaşıyor arkadaşlar. Biraz sakin bir şehir ama güzel. Bugün de resmi bir törenleri vardı galiba. Cumhuriyet Bayramı'ymış. O yüzden biraz daha sakindi. Kapalıydı çoğu yer. Arkadaşlar, 60 Makedon dinarına bir mangal mısır aldım. Yani İstanbul'la hemen hemen aynı. İstanbul'da da 30 liraya vardı, 40'a vardı, 50'ye vardı. Burada da 35 civarı. Arkadaşlar, Türk mahallesi canlanmış. Öğlen de çok sıcaktı. Kimsecikler yoktu. Türk mahallesi gerçekten hoşuma gidiyor ya. Bizim 80'li yılları andırıyor. Arkadaşlar, akşam yemeği için şöyle bir hamburger istedim. Bayağı büyük yani. 200 Makedon dinarı. Yaklaşık 100-110 civarı bir şey.